Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den yeni, yeni bölüm fotoğraflarını hemen sizlere de bölüşüyorum. Neler yaşanacak yeni bölümde? Kısa özetli fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum arkadaşlar. Gerginlik devam ediyor bölümden. Aziz'le Leyla'nın birliği büyük olay yaşattı. Kanıtlı Yeşim arasına giren Aziz'le Leyla'nın planı neler olacak arkadaşlar? Olaylı fotoğrafları hemen sizlerle de bölüşmek istiyorum. Yepyeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.